Beşiktaş Kasımpaşa maçını takip ettik. Beşiktaş e, zaman zaman iyiydi ama işte hocası yok. Oyuncular, beş tane oyuncu, bir tanesi Beyli gitti, diğerleri hala bekliyor. Hani kaos devam ediyor. Kulüp başkanı değişti, yönetim değişti. Ama eski tas, eski hamam, hala taraftarı kahreden e, bir Beşiktaş takım var. Bu kadar e, aciz dolu olmalarına anlam veremiyorum. Ne olursa olsun o formayı giyen Beşiktaş futbolcularının daha e, dirayetli, daha aklı selim bir futbol beklerdim ama e, rakip mesela üç atıyor, üç tane de net kaçırıyor. Beşiktaş'ın bir tane daha net fırsatı var. Başka bir şey yok.
Bir de tribünlerden de belli zaten abi. Baksana tribünler dikkat et, hani Beşiktaş yazıyor da alt tarafta. Kapının tam karşı tarafta.
İlk defa ben bir büyük takımın bu kadar erken lige Aralık ayında avlu attığını görüyorum ya.
E taraftar da abi normal yani. Sen tribünleri doldurmak istiyorsan her zaman iddialı durumda olacaksın ki tribünler de olsun. Tribünler de olmayınca para da kazanamıyorsun. Oturup ağlamanın zaten burada şöyle bir şey var Serhat'cığım. Yani burada Çebi, Ahmet Nur Çebi abicim, bu Beşiktaş'ın bugünkü halini yaratan adamdır abi. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar e, hiçbir şekilde hiçbir şekilde kaçamazlar abi. Kaçamaz. Kaçamaz abi. Geçmiş dönemde hatırlasana ya, e, Fikret Orman dönemi. İkinci başkan Fikret Orman bıraktıktan sonra başkan seçildi. üç sene enkaz edebiyatı yaptı adam ya. Yok para almış da vermiş de vermemiş de almış da borç bırakmış da işte şöyle olmuş da böyle, Allah Allah Allah. üç sene. üç sene. Hala çıkmış, hala Çebi kasa kolaylığı sağlamanızı umuyoruz falan diyor. Şeyin neydi o e, Koç Holding'in reklam şeyi neydi onun ismi ya?
Tüpraş'ım diyorsan.
Ha? Tüpraş, Tüpraş. Evet. Onun reklamdan reklamdan gel, gelen parayı işte yok borçları ödedik, o öyle yaptık, böyle yaptık bilmem ne falan. Herhalde ödeyeceksin yani. Olacak şey değil. Düşünsene ya. Hasan Arat geldi. Tığteber Şahmer'den oyuncu zaten kaç tane altı yedi tane oyuncuyu kadro dışı bıraktılar. Şimdi ufak ufak içeri almaya çalışıyorlar. Başka şansı yok çünkü. Onları alacaksın. Aslanlar gibi motive edeceksin. Sahada koşturacaksın abi. Futbol ama genel yabancılarda iş terbiyesi, iş ahlakı yok abi. Bu kadar yani rezil bir karakter olur mu ya? Zaten sahtekarlıkları had safhada.
Şuraya bakar mısın abi?
Adam düş düştü at yere at yere at yere at yere. E sonra sonra ne oluyor? Bu kadar yere atar mı kendini insan ya? Futbolcuysan abi ayakta duracaksın.
Abi yirmi sekiz milyon euro harcıyorsun. on sekiz maç sonunda dokuz galibiyetin, iki beraberliğin, yedi mağlubiyetin var. yirmi altı atıp yirmi altı yiyorsun.
Puanın yirmi dokuz. Yarın Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kazandığını varsayarsak arada on sekiz puanlık bir fark oluşuyor. Ya. Böyle bir şey var mı? Daha dur, ocağın daha bismillah daha yeni girdik.